ya çok sinir bozucu muhabbet. var. Evet tabii ki de ben şu an yapıyorum. Ama sesini kapatacağım olur mu? Bir şey ufak bir Evet. Taş şu sesini çıkarabilir misin Ne kadar ayıp amına koyayım. İşte insanın ayıp bulup da güldüğü videolardan. Sana buradan bir koyarım. Çok başak Ya arkadaşlar. Şarjımın full olmasına rağmen kulaklığım low battery diyor. Açacağım bir daha durun. Low battery deme ben de izleyeceğim videoyu. Bir tek chat mi izleyecek? Kalmaz zaten. <laughs> Sana buradan bir koyarım. Çak başak kalmaz zaten. Ortada bir şey yok. E ASMR şeklinde kavga ediyorlar. Tamam mı? Tamam. <laughs> Frenç bacın, yok Aşşak! Ufak çünkü hani, benimkiler ufak. Ben de senden ufak bir şey isteyeceğim. Çok Tabii ufak ki. bir şey isteyeceğim. O zaman bunu vermeliyim. Ananın, şey ananın şu an gece gece... Bak. Arbenin ananın gece takıldığı sesi var. çıkarsın mı? Sen de o zaman saçma sapan kevin ağzına almayacaksın, artırır. anladın mı? Harcayacaksın. Üçlerin arasından tır geçer mi ya? bir Şöyle yapsana bakayım. Oradan başka bir şey de geçiririm ben de merak Benim, etme. Yok benimki geçmez yok. O çizler olur. Aynen. Ne, ne geçiyorsun sana Abart böyle hop. so Sonra dikiş yaparsın. Ananın bir şeylerini dikersin. Evet. tamam mı? Annemi karıştırma. He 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 he. O zaman sen de, şey, sen de edepsizlik yapmayacaksın anladın mı? mı? Şey, edepsiz. Edepsiz. Yapar mısın ben sevmeden? Yapmıyorum. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun ya? İnsan... hayır buradaki komiklik ne biliyor musunuz? Muhabbetten öte ASMR'ın kavgaya dönüşmesi, ASMR'la devam etmeleri sonra bir yerde de aynı anda yüksek sese geçip oradan devam etmeleri. Ama kadının bütün efektleri ve ee, o müziği kapanıyor ya o çok enteresan. <laughs> Kavga öyle dönüyor. Millet ne yaşıyor? Evet ya yani şimdi eğlence bize bakalım diyecektim de bazen de bokunu çıkartıyor bu arada ya. Benim bir izledim şöyle 5-10 videosunu bir de yorumlar falan böyle abi kralsın modunda yine Allah dedim nereye gidiyoruz. Neyse o da büyük taş şanda. Ben ilk şey sandım. TikTok'taki cringe insanlara yapıyor sadece. Onları feci gömüyor diye izledim de sonra baktım herkese yapıştırıyormuş.